Araçlarda mühim olan bir özellik de gaz sistemi. Çünkü aracımızda ısıtmasında ve ocağında L P G gaz kullanıyoruz. Dolayısıyla gaz tehlikeli bir şey. Burada riske giremeyiz. Araçlarımızın hepsinde o gaz sistemini bakır borularla, izoleli bakır borularla üretmekteyiz. Çünkü bu aracımız her dakika deprem görüyor. Yani hep devamlı sarsıntıya maruz kalacak ve bir defa kullanılmayacak. Yıllar boyunca bu araçlar kullanılacak ve yolda olacak. Sizin bütün ihtiyacınızı giderecek. Bir yerde sizin eviniz olacak, yürüyen bir eviniz olacak. Buralarda riske girmemek adına dünyada hangi sistemler kullanılıyorsa, en son teknoloji neyse dünya normlarına göre bizler de onları uyguluyoruz. Farklı bir sistem yapamayız. Bunlardan da ödün veremeyiz. Bizim için çok mühim. E, bütün bunları böyle yaptığımız halde gene de arabalara gaz alarm dedektörleri koyuyoruz. Çünkü gazı siz hissetmeden dedektörler hissediyor ve alarm bağırmaya başlar. Bu şekilde de emniyet tedbirlerini almaya çalışıyoruz. Şurada gaz alarmımız var. Burada da kullandığımız ocaklara giden vanalarımız var. Bunları açtı, açabiliriz veya kapatabiliriz kullanmadığımız zaman veya kullandığımızı sadece açabiliriz. E, dedentörümüz, özel bir dedentör kullanıyoruz. Kullandığımız dedentörler darbeye duyarlı. Bu bir araçtır. Allah göstermesin, herhangi bir yerde ufak bir kazaya karışırsa, on beş kilometreden yüksek bir süratte bir darbe alırsa gazı otomatik olarak kendisi kesiyor. Riske girmiyor araç. Bu dedentörleri kullanıyoruz araçlarımızda. Gaz sistemlerimiz de böyle.